Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir tavsiye videosuyla karşınızdayım. Telefon tavsiyelerinin Kasım ayı videosuyla birlikteyiz. Samsung Galaxy M on beş'te başlıyorum direkt. Bana diyorsunuz ki ya bir de ucuz telefon olsun. Yani erişebileceğimiz en uygun tavsiye edebileceğin telefon nedir diyorsunuz. Orada M on beş karşımıza geliyor. yedi bin iki yüz liralık bir fiyatı var. Aslında özelliklerine baktığınızda fiyatı güzel. Çünkü Full H D Plus AMOLED ekranı, MediaTek Dimensity altı bin yüz Plus, fiyatına göre bence performansı iyi işlemcisi. Onun dışında altı bin miliamper pili, beş G gibi görece yeni ve, e, her telefonda görmediğimiz özellikler, bağlantı özelliklerinin olması, e, bunun dışında beş yıl, e, güncelleme sözünün verilmesi gibi detaylarla uygun fiyatlı bir telefon olarak fazlasıyla dikkat çekiyor. Yani bu telefonu yedi bin liraya alabiliyorsunuz kabaca. Bu aletin tek sıkıntısı dört gigabayt RAM'le gelmesi. dört gigabayt RAM Android için artık biraz sınır bir değer. Evet, kullanırken bir sorun yaşamıyorsunuz. Size temelde yaşattığı deneyim de iyi ama uzun ömürlü düşündüğünüzde ileride sorun yaratabilecek gibi. Bir de üzerine dört tane Android güncellemesi de alacak. Orada gereksinimler arttıkça bu RAM miktarı sıkıntıya düşebilir. Biraz da ağır bir telefon. iki yüz on yedi gramlık bir ağırlığı var. Yani taşınabilir bir telefon arıyorsanız çok doğru bir tercih değil. Ama sınıfına göre iyi performans, iyi pil ömrü. Burada kamerası ile ilgili de şu detayı düşelim. Fotoğraf çekmek için yeterli ama video konusunda başarısız bir kamerası var. Ama bu fiyatta da onu beklersiniz zaten. Kısacası genel paketiyle yedi bin liraya güzel alabileceğiniz uygun fiyatlı güncel bir telefon. Sıradaki telefon Samsung Galaxy M otuz dört, listenin uygun fiyatlarda gediklisi aslında. Tüm temel özellikleri aslında bu fiyat için fazlasıyla iyi. Baktığınızda AMOLED yüz yirmi hertz ekranı. Eleştirilebilecek, hatta burada noksan olarak koşulabilecek Exynos bin iki yüz seksen işlemcisi var ama performans olarak çok geride kalmıyor fiyatı için. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile geliyor. Giriş seviyesi için yeterli. Kamera kısmında da O I S desteği yer alıyor. Fotoğraflar için güzel. Video kısmında ise fiyatının, e, foyasını ortaya çıkarıyor diyebiliriz. Başarısız kalıyorlar. altı bin miliamper bir pili var. Gene pil olarak da yüksek sayabileceğimiz bir kapasiteye sahip. Güncelleme tarafında da beş yıl güvenlik, dört tane Android sürüm güncellemesi gelecek. Ama kutudan Android on üçte çıktığı için yeni telefonlara göre biraz daha güncelleme ömrü sonlanacak gibi düşünebilirsiniz. Gene kaba ve ağır bir telefon. Ama güncel bağlantı özellikleriydi, ekranıydı, kamerasıydı. sekiz bin beş yüz liranın fazlasıyla hakkını veren benim uygun fiyatlı telefon tavsiyelerimde öne çıkan modellerden biri olarak yer alıyor. Şimdi diyeceksiniz Samsung tutulması mı oldu Umut? üç telefonda Samsung diye. Evet, sıradaki telefonumuzda Samsung Galaxy A otuz beş. Uygun fiyatlı telefonlarda şu an Samsung'un ciddi bir atılımı var ve bence en mantıklı modeller de Samsung tarafından geliyor. Burada gene eleştiri koşulabilecek Exynos bin üç yüz seksen işlemcisi var ama, e, diğer bin iki yüz seksen kadar zayıf ve sorunlu bir platform değil. Görece geliştirilmiş ve iyi bir platform. O konuda M otuz dörde göre daha az sorun yaşayacaksınızdır Yonga tarafındaki sorunlardan. beş bin miliamper bir pili var. Temel olarak yeterli. Güncel beş G, Wi-Fi altı gibi güncel bağlantı özelliklerini de sunuyor. I P altmış yedi suya toza dayanıklılık var. Bu fiyat segmentinde çok göremeyeceğiniz bir özellik.
Güncelleme tarafında da beş yıl güvenlik güncellemesi sözü ve dört tane de Android sürüm güncellemesi sözü de yer alıyor. Kısacası baktığınızda temel donanım olarak bir telefon alayım, her işi de fena olmayacak şekilde yapsın dediğiniz senaryoda sizin imdadınıza yetişen en uygun fiyatlı seçenek on üç bin beş yüz lira civarlarında bulunuyor. Kamerası da M otuz dörde göre bir miktar daha iyi diyebilirim. Yani M otuz dörde göre ciddi stabilite ve yenilikler alıyorsunuz. M on beş ile M otuz dördü kıyaslarsam da, da aradaki fiyat farkını verebiliyorsanız bence M otuz dört alın. Ama bütçemiz yedi bin civarında, daha da çıkamıyoruz diyorsanız M on beş şu anda uygun fiyatlı telefonlar arasında iyi bir seçenek. Sıradaki telefon eski bir telefon. Diyeceksiniz Kasım iki bin yirmi dört videosundasın, eski telefon ne alaka? Bu telefon ciddi bir şekilde fiyat indirimi aldı. on üç bin yedi yüz lira. Bahsettiğim telefon Nothing Phone bir. Şimdi Nothing Phone bir evet yaşlanmış bir telefon. iki seneyi geçmiş bir model. Ama temel özelliklerine baktığınızda on dört bin liranın aşağısında mantıklı bir ürün. Gene Full H D Plus AMOLED yüz yirmi hertz ekranı cebe koyuyoruz. Bu sefer Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz Plus işlemcisi var. Bu da orta sınıf için aslında hala geçerli olan güzel bir işlemci. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması da var. Bu da bu sınıflar için normal. Kamera tarafında rakiplerinden önde. elli megapiksel O I S geniş açı kamerası var. Diğerlerinde sekiz ve beş megapiksel gibi zayıf kameralar var. Burada ana kamera hüviyeti taşıyabilecek J N bir sensörünü görüyoruz. Ee, ve ana kamerasına, asıl kamerasına geldiğimizde de orada da güzel bir sensör var. Kısacası kamera başarımı bu fiyat segmentindeki telefonların önünde. Performans da keza sınıfı için iyi durumda. beş G, Wi-Fi altı gibi güzel bağlantı özellikleri de barındırıyor. Şimdi burada eskiliğinin göreceğimiz bir yan etkisi Android on iki ile kutudan çıkıyor ve şu anda da Android on dört güncellemesini almış vaziyette. Lakin firmanın sözü dört yıl güvenlik, üç yıl Android sürüm güncellemesi şeklinde. Bir sonraki sene Android on beşte, artık bu seneyi de dahil edebiliriz onu, son güncellemesini Android sürümde almış olacak. Yani güncelleme ömrünü kafaya takıyorsanız o konuda sınıfta bırakabilir. Ama sunduğu paket itibariyle on üç bin yedi yüz liranın şu an fazlasıyla hakkını veriyor. Geldik bir performans canavarına, Poco X altı Pro'ya. on yedi bin beş yüz lira bandında alabileceğiniz en performanslı telefon. MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz kullanıyor. Bu Yonga ile birlikte performans konusunda yakınlarında, civarlarında bir rakibi yok. Ama bu telefonun en büyük noksanı da kameradan kaynaklanıyor. Tabii ki fiyat segmentine göre çok kötü bir kamera deneyimi almayacaksınız ama birebir kıyasladığınızda rakiplerin gerisinde kalan bir kamera donanımı var. Depolama kısmında da U F S dört sıfır kullanıyor, hızlı bellek kullanıyor, sekiz gigabayt L P D D R beş RAM'i de yer alıyor. Yani temel performans özelliklerinin hepsinde telefon fiyatının üstünde yer alıyor. Ekran gibi, bağlantı özellikleri gibi konularda da günceli yakalıyor.
Güncelleme tarafında da dört yıl güvenlik, üç yıl Android sürüm güncellemesi gelecek. Android on dörtte de kutudan çıktığı için çok büyük sorun olmayacaktır. Orta sınıf bir telefon için yeterli güncelleme sözü diyebiliriz. beş bin miliamper bir, bir kapasitesi var pilinin. altmış yedi watt hızlı şarjlı destekliyor ve kutu içerisinden adaptör de çıkıyor. Bu da rakiplerde olmayan gene bir artı olarak konabilir. Ekstra bir donanım yer alıyor. Kısacası Poco X altı Pro kamera hariç e, tüm paketi dolu bir telefon arıyorsanız tercihleriniz arasında olabilir. Şimdi bahsedeceğim telefon fiyat olarak gitgeller yaşayan bir model. Realme on iki Pro Plus modelinden bahsediyorum. Lakin Plus takısı var. Normal Pro ile karıştırmayın. yirmi bin liraya bulunuyor şu an. Bu telefonun en büyük e, alameti farikası fiyatına göre çok iyi bir kamera vermesi. yirmi bin bantlarında alabileceğiniz en başarılı kameralardan biri bu modelde. Ve onun dışında baktığınızda Qualcomm'un yedi S Gen iki platformunu kullanıyor. İşlemci olarak biraz zayıf. Az önceki bahsettiğim Poco X altı Pro'lar gibi modeller bu modelden daha fazla performans vaadiyle geliyor size. Ama kamera konusunda Poco'da e, Realme'ye göre geride. Realme'nin bir de bence tasarımı da güzel. O kullandıkları yapı, o malzemenin hissiyatı falan o şekilde yapılmış. Bakıldığında güncelleme tarafında çok büyük bir vaatleri yok. üç yıl güvenlik güncellemesi diyorlar. iki sürümde Android diyorlar. Daha vaatkar olabilirlermiş rakiplere bakınca. Ama dediğim gibi performans konusunda rakiplerden bir miktar geri ama geri kalan tüm özelliklerde de fiyatının bence hakkını sağlıyor. Hatta kamera gibi noktalarda da rakiplerin önüne geçiyor. Yani yirmi bin lira bütçelerini alabilirsiniz. Ama bir sonraki bahsedeceğim telefonda bu iki telefonu beraber kıyaslayacağım ve birbirlerine göre aslında bir noksanlıklarını anlatmış olacağım. Az önce parantezini açtığım telefon Honor iki yüzdü. Honor iki yüzün alameti farikası bence fiyat bandında genel paketi en e, tutarlı telefon olması. Dolu demiyorum, tutarlı diyorum bu sefer. Çünkü aslında dengeli bir telefonla karşımızdalar. Geçen ay yirmi bin liraya bulunuyordu. Şu an yirmi iki bin lirada. Biraz fiyatı artmış. Aynı fiyat olsaydı bu arada Realme on iki Pro Plus'ı tavsiye etmeyecektim. Direkt Honor iki yüzü tavsiye edecektim. Onu alın diyecektim ama aradaki fiyat makası oluşması sebebiyle Realme on iki Pro Plus'ın da iyi bir telefon olduğunu düşündüğüm için yer alıyor. Ama biz şu an Honor iki yüze yoğunlaşalım. AMOLED yüz yirmi hertz gene o stabil, e, her tavsiyemde yer alan ekranı buluyoruz. Snapdragon yedi Gen üç yer alıyor. Realme ile kıyaslandığında performans olarak daha gelişmiş bir platformu var. on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt depolama var. Bu sınıfta bu RAM ve depolamayı pek göremiyoruz. Bu konuda bonkör davranmışlar. Kamera konusunda da Realme ile baş eder, hatta bence Realme'den daha iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Güncel bağlantı özellikleri de yer alıyor. Bana özellikle sorduğunuz eSIM gibi bir desteği de yer alıyor. Şu anda eSIM Türkiye'de yaygınlaşmaya çalışan bir teknoloji diyebiliriz. Hatta çeşitli data paketlerinde de avantajlar da gelmeye başlamış durumda. Bu telefonda yer alması avantaj. Çünkü belli kalibrenin üzerindeki telefonlarda yer alan bir özellik gibi sadece, ama Honor'ların çoğunda bu eSIM özelliği bulunuyor.
Güncelleme tarafında da bir karmaşıklık var. Ee, bakıldığında firmanın Hindistan lansmanında söylediği dört yıl güvenlik, üç yılda e, ana sürüm Android güncellemesi alacağını söylüyorlar. Çeşitli yerlerde iki sürüm gibi söylemler var ama o önceki model için aslında söylenmiş bir söylem. Güncel e, Honor iki yüz Hindistan coğrafyası lansmanına baktığınızda bu şekilde bir ifade yer alıyor. Bu bilginin güvenilirliği bu lansmandan geliyor. Sırada performansıyla öne çıkan başka bir Poco telefon var. Poco F altıdan bahsediyorum. yirmi dört bin liraya bulunuyor şu an. Geçtiğimiz ay yirmi üç bin civarındaydı. Ondan önce de yirmi bin bantlarına yakındı. Fiyatı düzenli olarak artıyor ve piyasaya baktığımda sadece bir satış sitesinde gördüm. Bu sitede de çok bir stok kaldığını düşünmüyorum. Zaman zaman e, piyasadan yok olacak gibi bu ürün. Öyle bir gidişat izliyor. Ayrıca baktığımızda kamera tarafında X altı Pro gibi zayıf bir donanımı var. Yani fiyat segmentinin aslında çok hakkını verebilen bir kamerası yok. Bir sonraki bahsedeceğim model bunu daha iyi sağlayabilen bir model. Honor iki yüz Pro'dan bahsediyorum. yirmi dokuz bin yedi yüz liraya bulunuyor. Ve bakıldığında bence e, Poco F altıya göre daha tutarlı, hatta daha iyi donanımları olan da bir telefon. Evet, işlemcileri aynı ama kamera kısmındaki artıları ve diğer özellikleriyle Poco F altıya göre fiyat farkı vermeye değer açıkçası. Hatta RAM ve depolamada da bir avantajı var. Poco F altının yirmi dört bin dediğim versiyonunda sekiz iki yüz elli altı RAM depolama varken Honor iki yüz Pro direkt on iki beş yüz on iki ile geliyor. Böyle bakıldığında e, aynı fiyata daha da yaklaşmış oluyorlar. Aslında ki aradaki e, altı bin yedi bin liralık fiyat makası iyice daralmış oluyor. Burada Honor iki yüz Pro daha cazip bir seçenek gibi. Kamera konusunda F altıya göre daha avantajlı. Tüm e, üst seviye telefona yakın özellikleri barındırıyor. Güncelleme kısmında da e, temel e, kıstası karşılıyor diyebilirim. O yedi yılları falan görmüyoruz ama temel olarak yeterli bir güncelleme takvimi de bize sunmuş. Kısacası Honor iki yüz Pro cebinizde otuz bin liraya yakın bir bütçe varsa ilk tercihiniz olabilir. Bahsedeceğim telefon nevi şahsına münhasır bir telefon. Nubia redmagic dokuz S Pro'dan bahsediyorum. Bu telefon neden kendine özel diyebiliriz? Fanlı bir soğutması var. Diğer akıllı telefonlara göre daha iyi bir soğutma sistemi olduğunu söylemek lazım. Çünkü diğerleri pasif soğutmayla çalışıyor. Burada sekiz Gen üçü görüyoruz. Evet, Qualcomm'un yeni Yonga seti sekiz Elite tanıtıldı ama aslında Gen dört olarak da adlandırabiliriz. Bu da hala en yüksek performans platformlarından biri. Çünkü sekiz Elite'li telefonlar sene başında piyasaya çıkacak. O telefonları yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Henüz onlardan bahsetmek için ya da almak için çok erken bir safhadayız. Bu telefon o koşullarda bakıldığında alabileceğiniz en performanslı telefon. Pil kapasitesi olarak da altı bin beş yüz miliamperlik bir kapasitesi var. Çok telefonda görmediğimiz bir pil oranı bu. Güncel bütün bağlantı özellikleri var. Hatta Wi-Fi yedi gibi özellikleri de destekliyor. Güncelleme tarafında biraz sakat bırakılmış bir ürün. iki yıllık güncelleme sözü var. Bir tane de Android sürüm diyorlar.
Böyle bir telefonda bu kadar az güncelleme olmamalı. Nubia'nın yazılım tarafına bir el atması lazım. Biraz ağır ve kaba bir telefon. Ekran altı kamera sistemini kullanıyor. Ekranda delik, çentik gibi e, ekranı bozan şeyler istemiyorsanız o konuda da iyi bir ürün. Kendine e, özel bir arena açmaya çalışıyor. Hatta bu Redmagic markası Nubia'nın oyun markası da diyebiliriz. Oyun için özelleştirilmiş e, bazı noktalar da yer alıyor modelde. Kısacası kırk dokuz bin liraya performans odaklı bir telefon arıyorsanız kendine e, güzel bir e, pencere açmış durumda bu model. Honor'lardan devam ediyoruz. Honor Magic altı Pro. Şimdi Honor iki yüz Pro ile bakıldığında arasında ciddi bir fiyat farkı var. Ama katma değer olarak bakıldığında önemli artılar da geliyor bu modelle birlikte. Eğer bütçede bir sıkıntınız yoksa Honor iki yüz Pro'nun da üstüne çıkmak istiyorsanız aradaki fiyat farkı verilip alınabilir. Ama benim bütçem kısıtlı diyorsanız da Honor iki yüz Pro da bence Honor ürünler arasında en cazibeli seçenek. Geldik listenin en ucuz Apple modeline. Apple iPhone on altıdan bahsedeceğim. altmış üç bin sekiz yüz liraya bulunuyor şu an. Apple'da güncel ürün portföyünde alabileceğiniz en makul fiyatlı ürün olarak adlandırabiliriz. Bu modelin özelliği standart o düz modeller arasında bakıldığında fiyat ve sunduklarıyla en makul paketi sunması. Şimdi günümüz koşullarında baktığınızda iPhone on üçün fiyatı kırk binlerde, on dördün fiyatları da gene kırk bin bantlarında geziyor. Nedense eskilerin fiyatları hep birbirine karışıyor Apple'da. iPhone on beşe baktığınızda da elli küsürlerde geziyor. Şimdi burada da altmış bin sınırında diyebileceğimiz bir telefon var. Öyle bakıldığında iPhone on beşte birebir dönemsel yenilikleri kıyaslandığında ciddi bir e, dönemsel ilerleme var bu modelde. O sebeple aradaki fiyat farkının iPhone on altıdan yana kullanılmasını daha mantıklı buluyorum. Bir de iPhone on altıda çeşitli ekstralar da var diyebiliriz iPhone on beşe göre sunulan, yani olmayan özellikler diyebiliriz. O sebeple bakıldığında Apple'da bir model alacaksanız başlangıç modeliniz iPhone on altı olsun derim. Evet, iPhone on altıda da Pro serisine göre kamera, pil, çeşitli konularda, performans gibi konularda geriye gidiyorsunuz ama diğer tarafta da fiyat makası iyice açılmış oluyor. Temel bir Apple ve iOS deneyimi almak istiyorsanız bence iPhone on altı şu an en güvenli liman diyebilirim başlangıç olarak. Yenisi eli kulağında bir modele geldik. Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra altmış dört bin liraya bulunuyor. Diyeceksiniz S yirmi üç Ultra'yı tavsiye ediyordun, o nereye gitti? Fiyatında bir artış gördüm ve S yirmi beş Ultra'nın çok yakında çıkacağını düşünürsek artık S yirmi üç Ultra'yı geri plana atmanın zamanına geldiğini düşünüyorum. Ama birebir kıyaslarsak S yirmi dört Ultra ile S yirmi üç Ultra'yı aslında çok büyük farklar yok. Dönemsel olarak getirdikleri yenilikler insanların çok işine yaramıyor diyebilirim. Burada fiyat tasarrufu yapmak istiyorsanız S yirmi üç Ultra'yı hala alabilirsiniz bence. Ama daha güncel olsun, bazı konularda da ilerlemeler kat edilsin istiyorsanız S yirmi dört Ultra'yı da tercih edebilirsiniz. Bahsedeceğim son telefon tahmin ettiğiniz üzere Apple'dan geliyor gene. Apple iPhone on altı Pro seksen üç bin liraya bulunuyor.
Şu anda Apple tarafında almak istediğinizde ulaşabileceğiniz en iyi model bu. Ha, Pro Max modeli de var ama ben aradaki fiyat farkından e, sebeple ve Pro Max'in çok kaba ve ağır bir telefon olmasından dolayı Pro'yu daha taşınabilir güzel bir seçenek olarak buluyorum. E, fiyat avantajı da sağlıyor. Pro Max baktığınızda daha büyük pil ve ekranla geliyor. O da sizin için çok önemli bir artı değilse tamamen Pro'da kalmak bence daha cazip bir seçenek. O koşullarda bakıldığında seksen üç bin liraya evet yüksek bir fiyat gözüyle bakmak lazım bir telefon için. Hiç fena e, sayılmayacak bir bedel. Ama Apple'da da aldığınız ürünü o sizi bırakana kadar kullanabildiğiniz için de yatırım gözüyle de bakabilirsiniz. Hatta bu ürünle çeşitli içerikler üretecekseniz ya da profesyonel amaçlı bir şeyler de yapacaksanız e, fiyatının hakkını verecektir diye düşünüyorum. Apple ürünlerinde fiyat aslında kendi içindeki denklemlerle ilerliyor. Piyasaya baktığınızda o metriğin çok geçerli olmadığını, kendi skalasını yarattığını görüyorsunuz. Bu tavsiyeyle birlikte telefon tavsiyeleri serisinin Kasım ayı videosunda bitirmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.